Hoş geldiniz. Bir No Moon videosunda karşınızdayım. Bir kere daha oynayacağız bunu. Ve yeni şeyler indirdim. Bunun gibi. Artık buradan ne aradığımızı bulabiliriz. Bu bir altarmış. Aynen bakın bu şekilde Crying Obsidian ve Ender Pearl. X of the Void diye bir bok var. Bu ne oğlum? Fire Charge, Void Fragment, Netherite Axe. Şunu söylemem gerekiyor ki daha güzel bir yere yerleşmemiz lazım. Bu bir kesin yani. Ayrıca ne indirdim? Aynen. Waypoint'ler indirdim. Waystone'lar indirdim pardon. Bunu şu an yapabileceğimizi zannetmiyorum ama köylerde vesaire bulabiliriz. Güneşte daha yeni aydınlanıyor aslında. Buranın bir koordinatlarını alacağım. Bir de arkadaşımıza bir ayar çekelim. Burada mı değil mi görelim. 1, 2, şunları al birleştirelim. Yani biraz daha güzel bir yere yerleşip açıkçası artık amacım gelişmek olacak. Bir yer patladı. O ne lan? Sıkıntılı bir durum. Bu elemana bir ayar çeksek mi ya? Ne diyorsunuz o işe? Ne olacağını merak etmedim de değil. <gasps> Sen kimsin lan? Oha! Ne vuruyor oğlum? Pretend tarafından öldürüldü. Pekala. Ve o eleman da kayboldu herhalde artık. Bir yandan iyi bir şey. Burada Share Stone falan filan var. Bu. Error Cobblestone.
Oğlum şu Axe of the Void'a baksana Allah'ını seversen, bundan yapmamız şart bu arada ya. Bunlar ne? Portstone falan filan falan, Warp Blade falan filan, Event Block. Strange Light. Ha, Core Block böyle bir şeymiş. Mesela bu iyi oldu. Invisible Block vesaire var. Ben bundan yapmak istiyorum. Void fragmentlarını nereden bulacağım hiçbir fikrim yok. Nasıl bulacağımla alakalı hiçbir fikrim yok ama bulacağım ya bir şekilde ya. Sabah olursa şu Cobblestone'un yanına gitmek istiyorum. Error Cobblestone. Etrafa bir şeyler mi doğuyor diyeceğim o siyah ekranda. Böyle bir adam geldi. Evet, bu adamdan yeniden geldi. Yani şunu da incelemek istiyorum ama sanırsam sadece o adamdan kaçacağız. Ben açıkçası şu tarafa doğru gitmeyi de düşünmüyor değilim. Hatta şu tarafa doğru bile gidebilirim. Denizin diğer tarafına. Bunun screenshot'ını almıştık zaten ki bir sürede ihtiyacımız olmayacak zaten. Şaka yapıyorsun. Harika bir giderken harika bir hediye oldu bana. Neredesin kanka? Bunu hiçbir şekilde kıramıyorum. Bedrock gibi bir şey. Ben gideceğim. Bu domuzun burada olması hiç mantıklı gelmiyor. Birçok şey hiç mantıklı gelmiyor. Orası kırık mıydı ya? Şurası. Neyse hemen. Böyle random şekillerde bulabiliyorsunuz. Kanka ben öyle bir şey yazmadım. Ne diyor? Gökyüzünün üstünde beni bul diyor. Ha şurada şey var. Çok güzel. Şuraya bakalım. Çok güzel. Binding diyor. Olmaz. Ice bucket'ımız da oldu.
Bu biyomu da pek sevmem açıkçası. Ne oluyor oğlum? Bu neydi oğlum şimdi? Bu neydi oğlum? Tuhaf tuhaf sesler geliyor. Komutla yapabiliyormuşuz ve yaptım. O yüzden şu an zaten her şey çok hızlı hızlı gidiyor. Biraz da yağmur yağdığından kaynaklı tabii ki ama. Yani aslında bir yandan bakınca bu havada dışarıda olmakta üstünde bir efekt var benim. Gitti. Ne efekt olduğunu bilmiyorum. Kanka o ne? Siktir git, ona ben asla gitmem. Asla gitmem. Nah man. Nah. No shit. Damn. Hala görüyor mu beni o ya? Bu köyler yok mu oyunda ya? Kanka sen kimsin? Bu ne kanka, böyle iş mi var ya?
Yok. Ne yapıyor lan o? Tamam. Artık şu ekranımdaki şey kaybolabilir mi? Hiçbir şey göremiyorum da. Rica etsem. De artık devam edebiliriz. Şurada geçen akşam sanki bir şey böyle cobblestone'dan bir yol yaptı ve şuraya doğru gitti gibi gördüm ben. Eminim ki onu siz de gördünüz. Hepimiz gördük yani. Anlatabiliyor muyum? Bir boklar oluyor, bir boklar dönüyor da bakalım. Bir tanecik köyün olmaması çok tuhaf. Şu yerleşime bak kanka. Orman ağacı, normal ağaç, çöl. Hepsi birleşmiş. Böyle bir yer yapmış ama hala köy yok mesela. Hala köy yok mesela. Kanka ne demek ben oyuna katıldım? Ne demek ben oyuna katıldım? Ben oyundayım zaten. Salak mısın amına? O ne oğlum? He, o biyom hala devam ediyormuş. Burada yandan yandan. Seni severim candan.
Yani uyuyamama ihtimalimiz var. Ondan kaynaklı yapıyorum bunu ben. Uyuyamama ihtimalimize karşın. Ama artık bence bu bölümde bir tane ev uyduralım yani. Yani şu an yaptığım ev değil tabii ki de. Evet, uyuyamıyoruz zaten. Ay da kayboldu. Bu ne lan? Burada bir şey mi var? Bak bir yerde aşağıdaki şey. Bak burada o gelmiyor. Burada geliyor. Burada bir şey duruyor. Şurada. Vuramıyorum da F3B yapsak. Gözükmüyor da. Bu ne oğlum? Güneşe ne oldu lan? Kanka ay yaptın, güneşi ne yapıyorsun ya? Allah da belanı vermesin ok. Güneş niye böyle oğlum? Ben çok net Farlands demişim, şu kısma gideceğim. Çünkü orada void parçacıkları falan da bulabiliriz. Onun loot'u çok sağlam. Oranın loot'u çok sağlam. O yüzden o civara bir yere gideceğim ki. Yani köy bulamadık. En azından mineshaft işi falan filan yapalım. Anlatabiliyor muyum? Kankası. Ödümü patlattın benim canımın içi. Ödümü patlattın canımın içi.
Ya şu mousepad de yemin ediyorum sana her şey her şey her şeyde şu an. Harbici mineshaft göremiyorum. Kanka ben yazmıyorum bunları zaten <laughs> görüyorsunuz. Şey üstünde bul beni diyor. Dünyanın şeyin gökyüzünün üstünde bul beni diyor. Spamlanıyorlar diye bir düşündüm. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor inan bilmiyorum. Burada aşağı az önceki şurası daha düzlük ve daha güzeldi. Göletin kenarına kurulma işi yapabiliriz. Burası gayet tatlı bence ya. Güzelleştireceğiz diyecektim. Bir kalp atışı duydum. Acaba buradan düşsem ölür müyüm? Şimdilik böyle bir merdiven işi yapacağım yine. Gene yetmedi. <laughs> Fix. Yani buraya kule yapacağım aslında. Şu yanlardan falan şeyler alacağım. O şekilde bir kule yapacağım. Sadece her şeyimi üste geçireyim. Bundan sonra da şeye başlarız. Yapmaya başlarız bir şeyler.
Achievement made diyor. Achievement yok öyle. Öyle bir achievement yok. Ayrıca ben kimi kurtaracağım? Kendimi kurtaramamışım. Ya yok ya. Gelme kanka, gelme ya. Uyuyabilir miyim? Uyuyamam. Gel bakalım, bununla uğraşacağız şimdi. Jumpscare yemeye hazır olun. Yeterince yüksekte olduğumu düşünüyorum gerçi ama belli olmaz yine de.
Kanka. Kanka git. Kanka geliyor. Kanka git. Görüyorsunuz değil mi?